Merhaba arkadaşlar. Salıpazarı'nda kar yağıyor. Telefonda çok belli olmuyor ama kar yağıyor arkadaşlar. Bir dakika, balkona çıkıp göstereceğim. Ay, dondum. Terlik ıslakmış, bakın arkadaşlar. Kar yağıyor. Şurası, şu rampa bizim kaydığımız rampa. Oradan kayıp şu aşağıda araba vardı. Teo onun altına girdik. Balkona bile girmiş karlar. Şu buzlara bakın arkadaşlar. Buza bak. Bak gibi. Yağıyor kar. Kar yağıyor. Kar yağıyor. 50 santim var arkadaşlar. Bugün sabaha kadar yağarsa 1 metre olur diye düşünüyorum. Üşüdüm, dondum. Bay bay. Dur bir dakika, size göstereyim karları. Bir dakika. Çorabımı çıkartacağım bir dakika arkadaşlar.
Fotoğraf çekiyor be.
Buzlara bakın, buzlara, buzun. Neyse, dursun onlar da. Şuradan kar göstereyim size. Görüşmek üzere.